Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Heh, tamam. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün B F F Rose'nin hesabına gireceğim. Arkadaşlar bana güvenebilirsiniz. Şu an kendi hesabımdan çıktım ve B F F Rose'nin hesabına giriyorum. Hadi girdikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi oyuna girdik. Yani B F F Rose'nin hesabından girdim arkadaşlar. Bana güvenebilirsiniz. Kötü bir şey yapmayacağım. Belki de hediye falan da alırım. Sadece hesabını inceleyeceğiz. Bence iyi bir altın var. Bakın şu an kendi hesabımda değilim. B F F Rose sekiz üç bir. B F F Jennie de değilim şu anda farkındaysanız. Bakalım evlerine. Oo, güzel evleri var. Fena değil. Şimdi petlerine bakacağız. Benim verdiğim şeyler olabilir. Oo evet, benim verdiğim şeyler var genellikle. Evet, şimdi gidelim. Aracımız bu var. Arkadaşlar Defne'nin hesabına girdim ben bugün. Def, e, yani B F F Rose'nin hesabına girdim. Ee, B F F Jennie benim hesabım arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Ee, ve sıfırıncı gün. Ay, günlük serisi de alalım. Ben on dördüncü güne geldim. Keşke e, yüzüncü güne hemen gelinebilse. Hemen böyle. İstediğimiz zaman gelebilsek. Bakalım. Şöyle bir mağazaya girelim arkadaşlar. Güzel bir şey alabilirim belki ona. Oo. Ona sormadan bir şey yapmayacağım şu anda. Arkadaşlar bu biliyorsunuz ki kendi hesabım değil. O yüzden o kadar rahat davranamam. Bu Defne'nin, yani Defnoş T V'nin hesabı. Şu an endişelenmez, endişelenmez inşallah. Çünkü hiçbir şey söylemedim kendisine. Hesabına gireceğime dair. Böyle eşyaları var çantasında. Aa, bu tilkiden var onda. Çok beğendim. Bende de olsa keşke. Ona belki pet falan da veririm. Bilmiyorum. Bir dakika, pet podu var mı hiç? Hiç pet podu yok yalnız. Joker sadık dostu büyütüyor. Grow up diyeceğim. Joker sadık dostu büyüttü. Tamam, şimdi bir gidelim. Önce bir dediğim gibi bir Uni'den bir fotoğraf çekinelim. Hesabına girdim diye bir B F F Jennie kafe gel yazmış. Hesabına hesabına girdim diye bir şey yapmıştım ben önceden. Şimdi onun tekrar bir kombin yapalım ona. Güzel bir kombin. Şimdi B F F Rose'nin oynar bir yüzü var. Şunu kullanacağım.
<clears throat> Evet, devam ediyoruz. Hesabına girdim diye foto çekineceğim. Evet, şimdi korkutmamak için ben olduğumu söylemeliyim. Hep güzel bir kombin yapıp çıkıyorum yalnız. Şunun altını giydirelim. Şimdi arkadaşlar ayakkabı olarak bu kalabilir mi acaba? Yok ya. Altına daha uygun bir şey seçmeliyim. Ay bu da değil. Yok bu bu bu. Böyle gözlük takmasın. Gözlük istemiyorum. Bunu da takmasın. Yalnız bu bu değil de bu bence. Bu kombine. Bu kombine bu uydu. Arkadaşlar sizlerin hesaplarına girebilir sizlerin hesaplarına girebilirim ancak bana güvenmeniz lazım. Bana güvenin arkadaşlar. Ben hiçbir şekilde şu anda kötü bir şey yapmıyorum. Şu anda ne yaparsam hesabınıza da onu yapacağım. Kötü de bir şey yapmayacağım ayrıca. Bunu da belli edeyim. Şeffaf kanat. Bu şeffaf kanadı ben de istiyorum bu arada, söyleyeyim. Evet, güzel. Güzel oldu kombin. Evet, bir kombin yapmış olduk. Şimdi foto çekinelim. Hesabına Mira girdi. Aa, oyun attı arkadaşlar. Evet, oyun attı. Tekrar giriyoruz. Bu arada bu video yüklendikten sonra büyük ihtimalle haberi olacak yani kendisinin. Ama inşallah haberi olmaz. Ee, ama inşallah haberi olmaz derken hani gerçekten haberi olmadan girmiş olayım istiyorum. Korkutmak falan değil amacım. Ee, ama şöyle arkadaşlar, yani bazen sürpriz olsun istiyorum yani. Petini çıkarsın böyle. Aynen. Bir foto çekineyim. Aa, My Melody evini çıkaracağım. Bu kızın My Melody evi var. Biliyorum. Nereden biliyorsun diye sormayın. Biliyorum çünkü. Yok et. Telefona bakarken fotoğraf olmasın. Ya yok et ya. Hiçbir türlü görünmüyor yazı. Hah, bu. Yuni'de foto paylaştım. kırk dört takipçisi var arkadaşlar. Bir tanesi de benim takipçilerden tabii ki. Şimdi ev düzenleyeceğim. Bir tane evini düzenleyeceğiz. Şu donatlı evi. Aynen, bu güzelmiş. Bak ben bunu düzenlerim. Belki pet falan da veririz. Şimdi bu alt kata böyle zaten hani bunlar önceden geliyor. Üst katı biraz düzenlemiş sanırım. Evet, düzenlemiş azıcık. Yani çok dokunmadan çok azıcık düzenleyeceğim arkadaşlar. Sanırım çok düzenlemeyi sevmiyor. Bana bir şey demedi. Yani bunlar kalsın. Ben bu sene bu arada Voltz'u tutacağım. Odasına biraz el atalım. Güzel bir dolap falan bulmaya çalışıyorum. Buzdolabı değil, hayır. Eşya dolabı.
Gardırop yani. Aa, çok güzel. Bunu şeyin yatağının yanına koyalım. Komodin olsun. Güzel oldu şimdi. Bir tane bilgisayarı varmış. Hmm. Böyle bir dolap ekleyelim. Onun arkadaşları da aktif olabiliyor. Şu an e, hangi rengi sever B F F Rose? Maviyi sever şimdi. Bu odaya pembe uyar arkadaşlar. Pembe koyuyorum. Ama benim en sevdiğim renk arkadaşlar mavi. İnanmazsınız belki ama. Niye doğa ayıcını seviyorsun? Çünkü sevimli geliyor, sempatik geliyor. En sempatiği o bence. O yüzden yani. Evet, bence bu odaya bu yakışır. Yer olarak yer, zemin olarak bence bu ya. Bu, bu ya, bu, bu. Çok cute oldu odası. Odasına bir el atmış oldum en azından. Güzel oldu. Şimdi hmm, buraya çok bunlardan koymuş. Bence orası çok okey olmamış yani. Ben sevmedim açıkçası. Açıkçası ben beğenmedim. Bir yorum falan da yapmayacağım. Öyle baştan bırakacağım. Bir tek bu varmış bunda ya. Hmm, tamam. Tamam, şöyle yapalım. X D. Copy powder. Ahşap. Bir, bir şeyler koyalım şuraya. Banyoyu bir düzenleyelim arkadaşlar. Şimdi onun odasını düzenledik ya. Şimdi bir banyoyu düzenlemek lazım. Aynen. Bu güzel oldu işte. Zeminle de uyuyor, tamam mı? Bu okey. Petinin şeyini de koymuş. Ee, işte banyo küvetini. Ee, <clears throat> sesim gitti ya. Evet. Tuvaleti koymuş. Şöyle nerede ellerimizi yıkayacak yer. E, o yüzden işte ellerimizi yıkayacak yer koyuyoruz. İnşallah sever yani dizaynlarımı. Yani onun seveceğini düşünerek yapıyorum. E, banyo paspası nerede acaba? Bu tabii ki banyo paspaslık tam. Tam paspaslık yalnız bu. Düt düt dürüt düt düt dürüt. Okey bence bu da. Ee, yani paspas için okey. Ben ışık koyayım. Banyo yok ya, boş ver. Ee, şimdi burada hazır bence. Okey burası. Şimdi burada televizyona e, bakmamız için böyle yapmış herhalde. Ama şöyle yapsak daha mantıklı olur. Televizyona bakmak için. Ee, İnşallah endişelenmez bu arada. Video çekecek e, büyük ihtimalle şimdi. Şimdi video çekebilir çünkü yani. Her şey olabilir. Pet'in yatağını falan da koymuş. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle. Aynen. Şimdi halı falan koyalım. Şu My Melody'li halı, halıyı koyayım. Sizin en sevdiğiniz karakter kim? Kuromi'li halı olmadığı için Kuromi'yi koyamıyorum. Benim Kuromi arkadaşlar en sevdiğim e, Sanrio karakteri. Sizin? E, sizinkini bilmiyorum. Siz o yüzden yorumlara yazın. En iyisi. Şöyle bir designer mi koysak? Aynen. Aa, şundan koyalım bir tane. Aynen. Defne beğenecek yani B F F Rose beğenecek. Biz işbirliği yapan kanallarız. Bana kızmaz büyük ihtimal. Çünkü ben onun çok iyi bir arkadaşım, kankayız hatta. Yani ona en rahat ulaşabilecek kişi benim şu anda. İsteseniz ulaşırım. Ay yok. Yalnız ben de aktif oldum şu an B F F Jennie. Aa, yalnız B F F Rose benim hesabıma girmiş olabilir. <gasps> Evet. B F F Rose benim hesabıma girmiş olabilir şu anda. Anlayıp. Ay kesin anladı ve hesabıma girdi. Bir şey olmaz. Ben de onunkine girdim. Ama çok güzel yapmadım mı ya? Offline yapalım şöyle kendimizi. Ha yok. Şey değil. Şey değil herhalde. Ha, şimdi. Şunları bir kaldıralım bence. Çok da güzel değil. Ben beğenmedim. Şu koşu bandından bir tane kalsın. Ya da hiç kalmasın. Boş ver, istemiyorum. Vallahi güzel bir şekilde dizayn ediyorum burayı. Burası olmamış çünkü biraz. Beğeneceğini düşünüyorum. Eski, eskiden aktif olduğumu gösteriyor yalnız. Öyle böyle bir şey değil. Hmm, orayı çok boş olsun istemiyordur belki. Oraya bir şeyler koyacağım. Du, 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 du. Şu an parti yeri yapalım orayı bence. Parti yeri yani. Disco dans, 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 disco. Disco party, disco party. Uy. Çok eğlenceli. Nasıl bir şarkı o ya? Optis, optis. Parti havası vermeye çalışıyorum size. Daha ne yapayım? Daha ne yapayım yani? Oyun yine hatta. Daha ne yapayım? Parti havası vermeye çalışıyorum.
Bu videonun sonunda kendi hesabıma geri gireceğim. Canım hesabım diye sarılacağım vallahi kendi hesabıma. <clears throat> Bu da güzel hesap ama kendi hesabıma daha çok seviyorum. Tamam arkadaşlar. Yani bu sefer pet vermeyeceğim sanırım. Ama ya öyle de kuru kuru hesabına girmek olmaz bir şey. Öyle kuru kuru hesabına girmek olmaz ya. Öyle kuru kuru yapmak olmaz. Kuru kuru olmuş olur. Ya kuru kuru olmaz öyle ya. Ona pet falan da mı versem? Aynen aynen. Pet belki veririm. Hı, şurada kalmıştık. Yani ev düzenliyoruz şu anda. Onun evini düzenliyorum. Bir tane de şunu böyle buradan koyalım. Yeter. Yeto aşko. Neyse. Abi yeto yani. <laughs> Çok güzel olmadı mı? Abi yeto yani. Çok güzel oldu. <laughs> Şimdi burada parti var ya. Burada parti var ya hani. E, parti deyince ilk aklımıza gelen şey nedir? Ee, e, nedir? Bu kadar olsun. Parti yeri de böyle işte. Aşağı inelim çünkü aşağı eklemem şey, e, gereken şeyler var. Şimdi bu tam kapının önüne bir şey eklemem lazım. Şimdi burada bazı az önce bazı gördüğüm şeyler var. Arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim. Babam maç izliyor. Şöyle bir şey koyacağım kapıya. Çok güzel olacak. Ay! Güzel oldu. Evin kilidi gibi oldu. Ay ne kadar güzel oldu ya. Güzel düzenledim. Evet evet güzel oldu. Hey uuu. Sabunluk kim ya? Ay Allah'ım ya Rabbim. Bu kızın nasıl arkadaşları var? Pet bodu yok şu anda. Hesaba ben girdim. <laughs> Hesaba girdim. Hesaba girdiğim için mutluyum. Ee, şimdi de ne yapalım? Ben şimdi bir annemin telefonu alayım. Kendi hesabıma geçeyim. Belki oradan bir şeyler veririm. Hı.
Evet arkadaşlar, ben geldim. Şimdi e, annemin telefonunu aldım. Ve şimdi e, kendi hesabımdan pet falan vereceğim arkadaşlar. Pet vereceğim. Şimdi kendi hesabıma giriyorum diğer hesaptan. Bir dakika, kendi hesabıma gireceğim şimdi. Giriyorum yani. Ee, şimdi tamam, okey, giriyorum şu anda. Tamam. Bu kızın hesabı güzel ya. Ama kendi hesabımdan pet falan da vereceğim. Şimdi hemen giriyorum hesabın şifresini. Kendimden. Buradan da arkadaşlar e, siz sıkılmayın diye buraya aynen. Aha, tamam. Evet. Doğru giriyorum şu an şifreyi. Hı hı. Evet. Şimdi girmek üzereyim. Az kaldı. Heh. Bitti. Şimdi giriyorum. Evet. Evet, girdim. Gerçekten girdim. Şimdi evet, B F F C'nin aktif olarak gözükecek. Şimdi annemin telefonundan oynuyorum. Ziyaret et. Hı. Şimdi yanıma gelsin bakalım. Aa! Böyle bir şey görmedim. Benim hesabımda hep bug'a giriyor. Merhaba B F F Jennie. Ee, merhaba tatlım. Merhaba merhaba. <laughs> Ben de şöyle kalp atayım. <laughs> Şimdi ne versek acaba? Hayır, niye ben onu? Niye o bana veriyor? Biz ona vereceğiz. Şimdi ne göndersek? Güzel bir şey gönderelim. Bıcık geldi. Selamlar olsun. Hmm. Ee, hemen.
Hemen gönderiyorum. Bir dakika, S S alıyorum şu anda. Aa, tamam gönderiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Annemin telefonunun şifresini bilmiyorum. Bir dakika anneme göndereyim tekrar. Ay, bir anda kapandı çünkü. Bir anda kapandı. Anne, şunu bir açar mısın? Tam da videodayken çattım. Ay. Vallahi yemin ederim. Ay. Ay sağ ol, çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Evet. Şimdi Olimpos'ta Ankası ya da farklı bir şey vereceğim. Nadir mi versem? Evet, nadir vereceğim. Nadir vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar nadir vereceğim. Tabii ki de nadir vereceğim. Merhaba Bıcırık. Bıcırık şu an <laughs> yani birazcık. Olimpos'ta Ankası mı versem, yok ya. Ne versem ya? Ne sever? Sevmez ki. Ne sever bu kız ya? Batsemaru köpeği vereyim yani. Bir dakika. İsim yazmayan bir şey vereyim. Batsemaru köpeği. Kabul et diyeceğim. Aynen. Bir sürü Batsemaru köpeğim var. Bir zahmet göndereyim bir tane yani. Beş tane vardı. Evet, Bıcır'a şu an selamlar videodan. Evet, Bıcırık. Biz de yanlarına gidelim. Şöyle üçlü bir foto çekinelim. Ay ne güzel. Kızlar siz ne güzelsiniz. Ay. Annemin Max dediği şey, kızlar siz ne kadar güzelsiniz. Bıcırık. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Sizleri seviyorum. Bay bay.